Merhaba sevgili değerli takipçilerim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Allah'ın selamı, bereket üzerlerinize olsun kıymetli takipçilerim. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız hamdolsun, şükürler olsun, iyiyiz. Allah bundan aşağı düşürmesin. Allah sizlere de sağlık, sıhhat versin inşallah kıymetli takipçilerim. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız hamdolsun, şükürler olsun, iyiyiz. Allah bundan aşağı düşürmesin. Değerli YouTube ailem, hoş geldiniz tekrar. İyi ki geldiniz, sefalar getirdiniz. Cemile'nin Ev Hayatı kanalıma. Bugün ben ne yapıyorum?
Bugün ben patates yemeği yapacağım. Ee, birazcık dünden mangaldan etim kaldı kırıklarından. Onları şimdi şu suyun içine ısladım birazcık. Suyu da bekleteceğim. Bir, bir taraftan da patatesimi soyuyorum. Bugün ben patates yemeği yapacağım. Yanına da birazcık makarna akşama. Bugün böyle. Ondan sonra salata, yaz günü cacık. Allah ne verirse. Bayağıdır çoktan beri patates yemeği yapmıyorduk. Bugün patates yemeği yapıyoruz. Size, sizlerin menülerinde ne var arkadaşlar? Neler yapıyorsunuz? Neler pişiriyorsunuz? Yaz günü genelde kızartma, patlıcan yemeği, yeşil fasulye. Fazla kuru baklagiller pişmiyor. Kışın daha çok pişiyor onlar. Yazın her şeye bol. Bol olduğundan da işte böyle. Ama patates maalesef bol değil. Patates hala bağlı. Kilosu on T L. iki buçuk kilo alıyorum. Haftalık patates küt gidiyor. Çerez gibi yeniyor patates. Patateslerimin dışını yıkadım da. Soyduktan sonra hemen bir daha sudan tutacağım. Fazla suda bekletmeyeceğim. Patatesin tadı gitmesin diye. Dışının kabuklarını yıkıyorum ama yine de şöyle elinle patates hassas olduğundan bıçağın lekesi yine geçiyor. Şöyle hemen kabuklarını döndürüveriyoruz. Etimi de şuraya şöyle ısladım. Birazcık ıslanacak. Ondan sonra süzdüreceğim. Yemeğimi vuracağım. Yemeğime daha patatesin biri yere düştü arkadaşlar. Üzerine gelecek biri var herhalde yemeğimin. Allah hayırlı misafirler versin. Allah herkesin kapısını açtırsın Rabbim. Çok severim misafire. Gerçekten geleni gideni pek severim. Gelmeyen oldu mu evime o gün arkadaşlar falan ararım, gelin. Oturumun niye gelmiyoruz diye. Hemen yemeğimi vuran ocağa aşağı ineceğim. Birazcık bahçeden hayvanlarıma ot yapacağım beylere bakarak. Şöyle patateslerimi doğrayın. Patateslerimi şöyle incecik soydum ve kıydım, yıkadım. Şöyle suyunu süzdürmeye bıraktım. İki tane de soğanımı soydum. Aynı şekilde dışlarını yıkadım. Soğanın kabuğunun dışını e, yıkamak, kabuklarını soyduktan sonra daha doğrusu sünnetmiş arkadaşlar. Ben de hemen bir kat sudan geçiriveriyorum tertemiz. Hemen başladım kıymaya. Ama bu arada da gözlerimi yaktı. Çok fena gözlerim yandı.
Evet arkadaşlarım. Ocağıma koyduğum soğanıma ağır ağır kavrulmaya başladı. Bol soğanla. Ben de bu soğanın kavrulurken kokusunu daha çok seviyorum. Kavrulmuş yemekte soğanı. Patatesimi de hazırladım. Şöyle göstereyim. Etimi de burada yıkadım, süzdürdüm. Davlumbazımın ışığını yaktım. Mutfak biraz akşamüstü benim arkamı döndüğümden birazcık karanlık oluyor. O yüzden salçamızı da ilave ettik. Birazcık da salçamız kavrulacak. Şöyle etimi ilave ettim. Azıcık etimi şöyle soğanla salçayla kavuracağım. Patatesimi öyle ekleyeceğim. Birazcık şöyle hemen beş on dakika kavrulmasını bekleyeceğim. Çünkü et birazcık geç pişer. Kuzu et ama yine de birazcık bir beş on dakika kavuracağım. Bakayım arkadaşlar, çekiyor. Şimdi etim şöyle birazcık kavruldu. Patateslerime ilave ediyorum. Patatesinizi sade pişiriyorduysanız azıcık tavuk göğsü, ondan sonra kırmızı et olsun, kıyma olsun. Böyle içine ayrı bir tat katıyor, güzel oluyor. Şöyle hemen karıştıracağım iyicene. Harmanlayacağım, alt üst edeceğim. Bir taraftan da suyum kaynadı kettle'da. Soğuk su ilave etmeyeceğim, sıcak su koyacağım. Şöyle iki diş sarımsağım var, hemen küçük, onları kıyacağım. Benim herhalde incecik sarımsaklarımı şöyle elimle doğrayacağım. Sarımsak da antibiyotik yerineymiş. Ben bu sarımsağı çiğ tüketemiyorum ama yemeklerin içinde yiyor. Hemen hemen bazı yemekleri koymaya çalışıyorum sizinle. Hemen patatesin üstü böyle olduğu zaman yeterli. İnsan da şaşıyor. Her gün ne pişireceğine insan şaşıp edip duruyor arkadaşlar. Sabahtan düşünüyorum, kaygılı kalıyor insan. Her öğün geçiyor, akşam öğünü bir türlü geçmiyor.
Hı. Şöyle patates yemeğimin üzerine de suyu koydum. Kapağını kapatacağım. Bir herhalde yarım saate pişer. Düdüklüyü koymadım çünkü düdüklüde patates çabuk dağılıyor. O yüzden kısık ateşte kaynamaya başladım. Kısıvereceğin altına ağır ağır yarım saatte pişer. Şimdi ne yapıyoruz? Haydi bahçeye gidiyoruz. Arkadaşlar sulandığından mallar günlük bir yere bot çıkıyor ha böyle. Otlar da pek güzel, yemyeşil. İsraf olmasını da kıyamıyorum. Bir taraftan da garıklarımız otlanıyor. Otlan, otlandı mı da her tarafı örtüyor. Bu yüzden şöyle kenarlardaki otları alıveriyorum mallarımız yesin diye. Tarının kenarlarında salatalığın içine girme. Salatanın otunu yolmuyorum ben. Bir taraftan çapılıyorum, bir taraftan otlanıyor. Hayvanları günlük bir yere bot çıkıyor. Hem hayvanlarımızı yiyor hem de kıyın bıçağın otu da temizleniyor. Şurada da otların içinde salatalık kalmış. Salatalık kartlaşmış. Onu götüreyim de buzağımızı doğrayıvereyim bari. Her yerinde otlar şöyle birer bir şey temizleyivereyim bari. Hiç olmazsa hayvanlarımız yesin, zebil olmasın. Domateslerimizi şöyle pek şeysi yok ya. Yine de bir iki gök bulunur içinden iyi olur yine de. Ellemedim, yolmadım. Belki son zaman coşarlar diye. Yine de şöyle tek tük var alanda göklü şöyle ererlerse iyi bakalım inşallah ererler.
Ha burada erimiş. Ay ne güzel erimiş. Ha bir çürümüş. Daha erimeden bir çürümüş arkadaşlar. Şuna bakın. Çürümüş, erimeden biri çürümüş. Öbürkü de daha iyice erimemiş. Sevindiydim ya, domatesin biri erimişti. Yemeğimi koydum geldim ocağa da. Yemeğim pişiyor. Sıcacık ot edivereyim mallarımız diye. Şöyle arasındaki semizliklere. Bundan sonra şu otu biz kedi kuyruğu otu deriz. Şu var ya, şu yeşil. Şu kedi kuyruğu otu. Bu baya kuruduğu zaman insanın paçalarını yapışır. Üstünü başını mahveder. Bir de kaşındırayla sana. Her tarafın kaşındırır. Ben de kurumadan diye şöyle atlayayım. En azından hem tarlanın otu gitmiş olsun. Hem de akşamleyin işim yoktu. Vakit geçiren bahçelerde. İndim bakalım şöyle. Bu sirkenlere bakın. Koca koca kartalmış. Kartalmış. Nasıl diyeceğim bu otlara? Hem bahçemiz temizleniyor hem de hayvanlarımız yumuş olacak. Yumuşacık otla. Hayvanlar da benim bahçeye açarken indiğimi duyunca yıkıyorlar ortalığı. Ot getireceğim biliyorlar. Eğer takipçilerim seviniyorlar içeride. Arada bir değişiklik olsun yesinler diye. Ben de hemen vaktimi buldum mu iniyorum bahçeye. Yazın vaktimiz bahçelerde geçiyor. Yukarıların işini gördük mü hemen iniyoruz bahçeye. Zamanımız değerli. Kıymetli takipçilerim. Ay pırsa oldum yani şu. Pırsa gitti arkadaşlar. Neyse gari onu otların içine atmayayım. Zaten semizliğinden pırasa yaprağı yolduydum. Bunları da akşam iyi veren gari. Otun aşağıya yapışmış. Arasında gitti. Ay ay akşam oldu yine. Önceden benim bahçede bir semizlik bir semizlik olurdu. Şimdi fazla semizlik olmuyor gari. Önceden her tarafı semizlik örterdi. Bu sene aramayla bulunuyor.
Abi bu kedi kuyrukları mahvediyor bahçeyi. Arkadaşlar. Bakın benim biberlerim coşmaya başladı. Aha, şu yani kurudu ya. Fazla olmadı ya. Şu karık yine de kendini birazcık toparladı. Otları da atladım içinden meydana çıkıverdi. Ha bakın. Yine de bahçenden kopardığın gibi olmuyor. İniyorsun, iki pırasa yaprağı koparıyorsun, iki semizlik koparıyorsun. Taze biber topluyorsun, salatalık topluyorsun derken akşamın bir katın oluyor. Bahçe etmesen nereden olacak bunlar? Ben sizlerin sözünü iyi ki dinledim. Sizlerden fikir aldım. Etmeyecektim. İyi ki etmişim. Bir edeyim bir etmeyin derken bayağı kararsız kaldım. Geç oldu ya. Egal Allah buna da bereket versin. Hiç olmasa ne edecektik? Yine de güzel oldu. Araya otları alıverdin mi? Otlar, otlar kalkınca meydana çıkıveriyor garıklar. Almadın mı da bahçeye bürüyor habere bakın be. Kaç kat çapaladım sizler de gördünüz. İki kat, üç kat çapaladım. Hastane işim çıktı. Kodum gitti. Yine şöyle elimi gelenler alalı veriyorum da. Otlar temizlensin diye. Ne yapacaksın arkadaşlar? Biz de alışkın olduğumuzdan bahçeye çocukluğumuzdan beri eşim ben yaparım dedi. Sen yapmazsan deyince yaptık. İyi ki yapmışız. Yine de iyi kötü Allah bereket versin. Canımız istediğin birer ikişer iniyoruz, koparıp gidiyoruz, yiyoruz. Dün yağmur yağdı. Dün akşam üzeri düğüne gittik. Tam biz düğüne hazırlandık aşağı inerken birden veriverdi şıkkın. Amanın uşağı sel aldı arkadaşlar. Sel sel gitti. Buralarda fazla yoktu. Ama uşağa çok yağdı. Şu karık çok kırık. Onu çapayla vuru vuru vereceğim aslında. Çapayla ettim mi daha iyi olur da.
Şu karık pek düzelmedi ya. Yine şu biraz çok şu düzeldi. Az çok. Şunun pek hayırı yok. Olduğu kadar kar olsun arkadaşlar. Halil ineği gidirdikten sonra azıcık şu kendini toparladı. Ama şu maalesef şu karık o kadar olmadı. Küstü herhalde. Küstünden de fazla olmadı. Ne diyeyim, olduğu kadar olsun. Hani yapacak bir şey yok. Şuna da geçen yolduğum grupla. Evet arkadaşlar. Tekrar yine çıktım yukarı. Bahçemin işini hallettim. Yolduğum otlarıma da hayvanlarımı verdim. Patates yemeğim pişmiş. Nursevim altını söndürmüş. Şöyle bakın. Mis gibi kıpkırmızı. Oh. Burada da burada da Nursevim şehriyeli bulgur pilavı koymuş. Şöyle hemen hemen pişmek üzere. Altını kıstık. Kapatacağız gari. Ve makarna. Benim oğlan bulgur pilavı yemeyeceğini de makarna yapmış. Şunu da Nursevim yarım paket hemen azıcık tereyağlı. Onu da makarna pişirmişler. Evet arkadaşlar, bugün yemeklerimiz böyle. Soframızı tam olarak koymadık da daha koyuyoruz. Semizotu yıkadık. Ondan sonra salatamızı yaptık. Biraz da yoğurt koyacağız. Nursevim yapmış da cacık yapmış da soğuk. Hepsini de dolabı koymuş. Evet. Gün batımı olmuş arkadaşlar. Akşam oldu. Ben yukarı çıkasıya. Değerli takipçilerim, bugünkü videomuz böyle olsun. İnşallah bir dahaki videoda görüşürüz. Yarın görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanalımızda kalın. Hoşça kalın. Cümleten hayırlı akşamlar dostlarım.